Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'a şükür ben iyiyim arkadaşlar. İkindiden sonra dışarı çıktım. Bir şeyler yaptım. Daha onlara can suyu vermeden akşam vakti manzarayı görünce bir video almak istedim arkadaşlar. Bakın her yer pembe. İlkbaharın renkleri. Böyle oralara gitmeyeceğim ama mis gibi kokular içindeyiz şu an. Hanımeli kokuları, gül kokuları hepsi her yeri sardı. Eniştemin pembe gülü. Görümcemin kocası hediye etmişti bunları bana arkadaşlar. Bahçeyi ilk kurarken Tuğrul eniştem. En sevdiğim güllerden. Formunun rengini çok beğeniyorum. Şöyle size kısa bir video çekeyim. Bu yorgunluğun üzerine. Yağmur yağdı arkadaşlar. Her şey yıkandı, paklandı. Bakın bu yola da böyle bir şeyler ektim. Tutmayanların yerlerine yeniden ektim. Artık tutarlar, tutarlar, tutmazlar. Kendileri bilirler. Ezan çiçekleri. Akşam ezanı okunmak üzere ama hala açıklar. Güneş çıktı öğleden sonra arkadaşlar. Güneş çıkınca çiçekler açık oluyor. Uyku öncesi kapatmış ama. Amarylislerim açtı. Arkadaşlar benimkiler bunlardı. Bunların içinde o aşılı büyük, büyük amarylislerden var. Düz kırmızı da var. Ama düz onlar biraz daha geç açıyor. Bunlar ellerim çamur yine <laughs> görüyorsunuz gübreli. Bunlar erken açıyor arkadaşlar. Şöyle şuradan alayım. Geçen gün Kandıra'ya giderken, İzmit'e giderken Necla'ya uğradık. Saksı değiştiriyordu. Bu amarylisleri bölüyordu arkadaşlar. Ben de dedim ki iki tane de bana ver. Belki değişik çıkar. Bakın gerçekten değişik çıktı. Benimkiler böyle. Necla'nınki. Necla'cığım amarylisin böyle açtı. Benimki böyle. Necla eltim olur arkadaşlar. Böyle. Görüyorsunuz çok güzel. Saray nanesinde zaten diyecek hiçbir şey yok. Diğer pamuk çiçekleri daha fide arkadaşlar. Ektiklerim bunlar, kendilerini kıştan kurtaranlardan bu da. Geçen günkü yayınladığımda bu. Çok güzel oldular. Nasıl dayandılar, nasıl kurtuldular hiç aklım ermedi.
Bizim hatmi güllerimiz daha açmadı. Her sene hatmi gül tohumu alırım arkadaşlar. Katlı hatmi gül. İlk senesi biraz şey yapmıştı. Açmıştı. Sonra yarı katlıya geçtiler. Tam istediğim performansı hiçbir zaman alamadım. İnşallah bunlar bu yıl ilk açacaklar. İstediğim gibi olurlar. Bakın bunlar katlı olabilir mi? Bu yıl daha ilk açacaklar. Bunun biraz boyu bodur kaldı. Değişik cins galiba. Bunların tohumlarını Zengarden'den almıştım. Bu yıl şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Zengarden fidelerinde performans tohumlarında eksik çıkmadılar arkadaşlar. O kadar da para verdik. Buralar mavi asterler var. Bu kazıyaklar büyüyünce böyle Arnavut otu diyoruz. Ona dönüşüyorlar. Kesilecekler. Ama nasıl bilmiyorum. Burayı da yine pembe ezan çiçekleri sardı. Ta öte taraftan geçti arkadaşlar. Bunları ben ekmedim. Size kırmızı güllerimi göstereyim. Bakın İrfan Bey'in tarafı şahane manzaralar izliyor. <laughs> Güller onlara taraf bakıyor. Bizden tarafı daha az, onlardan tarafı daha çok arkadaşlar. Bu klematisler de hala var. Tomurcuk olan da var. Açmaya devam ediyorlar. Böyle. Dibinden mor bekliyorum. Bakalım. Bu sıra kırmızı gül arkadaşlar. Yolun kenarı fuşya güller. Bu sıra kırmızı güller. Dış cephe, dış yolun kenarı da pembe pompon güller var. Hepsi aynı cins gül. Sırayla ekilmiş. Fener çiçeği. Biri geçti, biri duruyor ama kraliçe burada oturuyor. Tam açmış hali arkadaşlar. İlk şakayık. Bakayım ötekiler bu yıl belki de hiç açmazlar, bilmiyorum. Bunun kadar gelişmiş değiller. Ama harika bir şey. Kokusu da çok güzel. Yanında Brillant. Yanında akşam yıldızı. Benim kızımı görüyor musunuz? Japon gülü kadar. Çok güzel. Begonvilim yapraklandı. Öbür pompon günler yavaş yavaş gelmeye başladı arkadaşlar. Bu kış çok Yasemin kaybettim. Yeniden Yasemin almaya başladım. Bu full diye aldım Yasemin.
Bu ortancada demir eksikliği var. Dibine çivi sokmam lazım. Papatya. Sarı kız da akşamüstü kapanıyor galiba arkadaşlar. Gündüz daha faaldi. Şu nasıl bakayım? Katlı bir petunya. Size küpelerimi göstereyim az az. Burada da petunya var. Bu küpeden 2 tane, 3, 2, 3 tane yere ekmişim arkadaşlar. Bunları küpelerle aranjman yapmıştım. Küpelerin çiçekleri bittiği gelirler daha. Çünkü dışarıdan gelmişlerdi. Uyum süreci yaşıyorlar. Petunyalarla saksı boş. Elimde kalan küpeleri size tadımlık göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bu. Bunun kalmasına çok sevindim. Bundan pek satılmıyor. Bu anam babam küpesi <laughs> arkadaşlar. Anam babam küpesi bu. Bakın bunları bugün ektim. Bayağıdır saksılarında bekliyorlardı. Böyle ikisini bir saksıya ektim. Yanlarda da vanilyalar. Güneşte batıyor. Yukarıda şeker begonyalar var. Bahçe arkadaşlar. En güzel zamanları tabii. Bugün çalıştım arkadaşlar. Hala da var. Yarın ekeceklerim. Toprak çıkarttım duruyor. Cam güzellerini de yerlerine aldım. Yakında coşar bunlar. Neco oralardan ot kesiyor. İnşallah çiçeklerimi de kesmez. Mercan küpeler coştular. Dışarı uyum sağladılar arkadaşlar. Şu arkadaki verigatı olan. Bu da normal mercan küpem. Şöyle çok hoş duruyorlar. Alisyumlar. Güller bu ara pek iç açıcı değil. Üstündeki güller bitti çünkü. Alisyumlar arkadaşlar. Mualla Hanım da pembeleşen şeyleri, gelincikleri izlemiştik. Benimkiler de pembeleşti. Havayla alakası olabilir arkadaşlar. Daha serin gölgeli havalarda böyle pembemsi yavru ağzımsı açıyorlar. Daha açık havalarda bildiğiniz kıpkırmızı. Bu gelincikler kıpkırmızıydı. Önceki videolardan biliyorsunuz zaten. Ama bu seferki de pembe olmuş.
Papatyalar, petunyalar. Aziz Allah Celle Celaluhu. Akşam ezanı arkadaşlar. Rabbim eksikliğini göstermesin. Daha kendilerine yeni yeni geliyor. Milliler. Kırmızı. Papatyalar. Petunyalar. Bodurgüller. Sardunyalar arkadaşlar. Çok yıllık. Yeniler daha küçük. Çiçek açması da olur. Yaprakları çok güzel. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Fidensler yavaş yavaş lilyumlar geliyor arkadaşlar. Bakın. Bu tarafın güzelliği. Mor haziranlar, menekşeler, papatyalar, klematisler, avitilonlar. Gelin çiçeği bu Emine ablayı aldım. Benimkini yere ektim. Onunki saksıda duruyor arkadaşlar. Pembe abitilon. Bakın hem iri hem çok güzel. Şu abitilonu da göstereyim size.
Artvin'den, Çiçekçi'den gelen abitilon. Büyüdü, güzelleşti. Çiçek açıyor. Hoş oldu arkadaşlar. Benim gelin çiçeğim de orada. Saracak inşallah orayı. Bakın mosmor. Güzelliklerine kurban. Yavaş yavaş çıkmaya başladılar meydana. Gece mumları, papatyalar, klematisler hala çok güzel arkadaşlar. Yerlerde de menekşeler. Çan çiçeklerinin kozaları iyice şişti. Patlamak üzereler. Bunlar beyaz civan perçemleri. Hüsnü Yusuflar. Arkadaşlar bu kadar olsun. 13 dakika oldu. Yeterli. İzlediğiniz için, beğenileriniz için, yorumlarınız için, çiçek dostluğunuz, çiçek arkadaşlığınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz izlerseniz tabii biz de heveslenip çekiyoruz. Onun için birlikte varız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Gördüğünüz çiçeklerden çok daha güzelleri sizin olsun arkadaşlar. Rabbim önünüze getirsin. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek dileği ile. Hoşça kalın, sizi seviyorum.